Üç yıldır çocuk sahibi olmaya çalışıyorduk. Her ay hayal kırıklığı, her test negatif. Doktorlar bekleyin diyordu. Ama hamile olduğumu öğrendiğim gün Burak'ın yüzündeki ifade korku değildi. Şaşkınlık da değildi, suçluluktu. Ve o gece bana anlattığı gerçek, beş yıllık evliliğimizin temelini sarstı. Benim adım Zehra. Bu hikaye, bazen en sevdiğiniz insanın size söylediği en büyük yalanın, sizi korumaya çalışırken nasıl daha çok incitebileceğinin hikayesi. Ve bir kadının hamile kalmanın mutluluğu ile kocasının ihanetinin acısını aynı anda yaşamasının hikayesi. Mayıs ayının son günleriydi. Ankara'nın Güneştepe semtindeki evimizde kahvaltı masasında oturuyordum. Burak işe gitmek için acele ediyordu. Her zamanki gibi kahvesini içip çıkacaktı. Ama o sabah farklı bir şey vardı. İçimde büyüyen bir umut, küçük bir ihtimal. Geciktiğim beş gündü. Normalde saatim gibi düzenli olan adet döngüm hiç bu kadar gecikmemişti. Ama üç yıldır hayal kurduğum o hamilelik belirtileri o kadar çok kez beni yanıltmıştı ki. Bu sefer kendime inanmaya cesaret edemiyordum. Son altı aydır özellikle zordu. Her ay adet olduğumda ağlıyordum. Burak beni teselli etmeye çalışıyor ama ben onun gözlerinde de yorgunluk görüyordum. Arkadaşlarımın çocukları vardı artık. Annem sürekli ne zaman torun göreceğim diye soruyordu. Kayınvalidem ise daha direkt. Zehra'da bir sorun mu var acaba diyordu. Burak dedim kahvesini yudumlayan eşime. Bugün doktora gideceğim. Başını kaldırdı. Yine mi? Zehra, doktor ne dedi geçen sefer? Stres yapmayın dedi. Sen hala bu farklı diye araya girdim. Hissediyorum bu sefer farklı. Gözlerini devirdi. Bu ifadeyi çok görmüştüm son zamanlarda. Yorgun, sabırsız, bazen sinirli bir ifade. Sanki çocuk sahibi olmaya çalışmak sadece benim takıntım. O bundan sıkılmıştı. Zehra, kendini yorma. Olacaksa olur. Olmayacaksa da. Olmayacaksa da ne? Diye sordum, sesim sertleşerek. Omuzlarını silkti. Hiç, ben geç kalıyorum. Öpücük bile vermeden çıktı. Beş yıllık evliliğimizde ilk kez böyle soğuk davranıyordu. Ama o zamanlar bunun sebebini anlayamıyordum. Şimdi düşündükçe belki de o soğukluk suçluluktan kaynaklanıyordu. Sabah kahvaltı sonrası eve sessizlik çöktü. Televizyonu açtım ama izleyemedim. Kitap aldım ama okuyamadım. İçimdeki o garip his büyümeye devam ediyordu. Sadece gecikme değildi. Göğsümde hassasiyet, midem hafif bulanıyor, tuhaf bir yorgunluk. Saat dokuzda kendi kendime yeter dedim. Test yaptırmalıydım. Bu belirsizlik dayanılmaz hale gelmişti.
Saat onda Doktor Aylin'in muayenehanesine gittim. Zeynep hemşire beni karşıladı. "Zehra Hanım, yine mi test?" Utanarak başımı salladım. Son bir kez. Eğer bu sefer de negatifse artık denemeyeceğim.
Zeynep Hanım anlayışlı gülümsedi. Merak etmeyin, her kadının hikayesi farklıdır. Kimisi hemen olur, kimisi uzun sürer. Kan tahlili ve diğer testler yapıldı. Bekleme odasında oturdum. Etrafımda hamile kadınlar vardı. Kimileri karnını okşuyor, kimileri eşiyle konuşuyordu. Bir kadın telefonda konuşuyordu. Evet anne, yedinci ayına girdik. Erkek olacak görünüyor. Ben tek başıma, otuz iki yaşında, üç yıldır çocuk hasreti çeken bir kadın olarak orada bekliyordum. Duvarda bebek fotoğrafları asılıydı. Her birine baktıkça içim acıyordu. Acaba ben hiç anne olamayacak mıyım diye düşünüyordum. Belki de gerçekten bende bir sorun var. Belki de doktorların çözemediği bir şey. Saat on bir otuzda anons edildim. Zehra Hanım, içeri buyurun. Doktor Aylin'in odasına girdiğimde yüzünde bir gülümseme vardı. Kalbim çarpmaya başladı. Bu gülümseme umut verici miydi yoksa teselli edici mi? Zehra Hanım, müjdemi vereyim. Hamilesiniz. O an dünya durdu. Gerçekten durdu. Saniye üç dört saniye hiçbir şey duymadım. Sonra gözyaşları geldi. Üç yıl sonra sonunda. Gerçekten mi? Emin misiniz? Kesinlikle. Beta H C G değeriniz pozitif. Altı haftalıksınız. Tebrikler. Ağlamaya devam ediyordum. Bu mümkün mü? Gerçekten hamile miyim? Evet sevgili Zehra Hanım, uzun süre beklediğinizi biliyorum. Ama işte mucize gerçekleşti. Doktor Aylin gebelik süreci hakkında bilgi verirken ben rüyadaydım. Vitaminler, kontroller, dikkat edilmesi gerekenler. Hiçbirini tam olarak dinleyemiyordum. Aklım tek bir şeydeydi. Burak'a nasıl söyleyeceğim bu müjdeyi? Doktor hanım, eşim çok sevinecek. Üç yıldır bekliyorduk. Elbette sevinecek. Şimdi sizin dikkat etmeniz gereken şeyler var. Folik asit kullanmaya devam edin. Stres yapmayın. İlk üç ay çok önemli. Muayenehaneden çıkarken telefonu elime aldım. Aramak istedim ama sonra vazgeçtim. Bu haberi yüz yüze vermek istiyordum. Tüm o bekleme, tüm o hayal kırıklıklarından sonra bu anı özel kılmak istiyordum.
Eczaneye uğradım. Doktorun verdiği vitaminleri aldım. Eczacı, hamile misiniz diye sorduğunda evet demek o kadar güzel hissettirdi ki. İlk kez evet, hamileyim diyordum. Eve döndüğümde saat öğleden sonra üçtü. Burak akşam yedide gelirdi. Dört saatim vardı. Bu süreçte ne yapacağımı bilmiyordum. Mutfakta dolaştım, oturma odasında oturdum, kalktım. Heyecandan yerimde duramıyordum. Sonra aklıma bir fikir geldi. Burak'ın en sevdiği yemeği yapacaktım. Karnıyarık. Ve masayı güzelce hazırlayacak, mumu yakacak, sonra müjdeyi verecektim. Ama nasıl söyleyecektim? Direkt mi söyleyecektim, yoksa ona da sürpriz mi yapacaktım?
Saat dörtte markete gittim. Patlıcan, kıyma, domates. Her şeyi aldım. Kasiyerin tebrikler yazılı bir kartı gözüme çarptı. Aldım onu da. İçine baba oluyorsun yazacaktım. Markette yürürken her şey farklı geliyordu. Çocuklu annelere bakıyordum. Ben de artık onlar gibiyim diye düşünüyordum. Bebek mamasının olduğu reyona gittim. Dokuz ay sonra buradan alışveriş yapacağım diye hayal kurdum. Eve döndüğümde hemen işe koyuldum. Patlıcanları kestim, kızarttım, kıymayı kavurdum. Her şey mükemmel olmalıydı. Bu gece mükemmel olmalıydı. Yemek yaparken aklımdan bin türlü senaryo geçiyordu. Burak nasıl tepki verecekti? Ağlayacak mıydı? Beni kucaklayacak mıydı? Saat altıda masayı hazırladım. Mum yaktım, güzel tabakları çıkardım. Burak'ın oturacağı yere kartı bıraktım. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki nefes almakta zorlanıyordum. Aynaya baktım. Gözlerimin altında yorgunluk halkaları vardı. Ama yüzümde büyük bir mutluluk vardı. Artık anne olacağım, dedim aynaya. Ben anne olacağım. Saat yedide anahtarın sesini duydum. Kapıda ayakkabılarını çıkarırken, "Zehra, niye bu kadar güzel kokuyor?" diye seslendi. "Gel bakalım, sürprizim var," dedim sesim heyecandan titreyerek. Salona girdiğinde masayı görünce durdu. "Ne var? Özel bir gün mü bugün?" "Gel otur önce, sonra anlayacaksın." Masaya oturdu. Kartı fark etmeden önce yemeğe odaklandı. "Karnıyarık mı? Ne güzel, çok acıkmıştım zaten." "Burak, önce şunu oku," dedim kartı göstererek. Kartı eline aldı. Açtı, içindeki yazıyı okudu. "Baba oluyorsun." O anda onun yüzündeki ifadeyi hiç unutmayacağım. Önce şaşkınlık, sonra korku, sonra suçluluk. Tam da o suçluluk ifadesi beni şüpheye düşürdü.
Bu gerçek mi? Diye sordu. Evet, bugün doktora gittim. Altı haftalıkmışım. Burak, baba oluyorsun. Ayağa kalktı. Ellerini saçlarına götürdü. Bu mutluluk tepkisi değildi. Bu panik haliydi. Bu imkansız, dedi. Ne demek imkansız Burak? Ne oluyor? Odada dolaşmaya başladı. Zehra, bu olamaz. Neden olamaz Burak? Beni korkutuyorsun. Ne oluyor? Oturdu karşıma. Ellerimi tuttu. Gözleri dolmuştu. Zehra, sana bir şey söylemem gerekiyor. Çok önemli bir şey. Kalbim daha da hızlandı. Ne söyleyeceksin? Ben kısırım, Zehra.
Dünyam başıma yıkıldı. Kelimenin tam anlamıyla yıkıldı. Ne diyorsun? Beş yıl önce, evlenmeden birkaç ay önce öğrendim. Sperm sayım çok düşük. Doktor çocuk sahibi olma şansımın yok denecek kadar az olduğunu söyledi. Ağzım açık kalmıştı. Ve sen bana söylemedin? Söyleyemedim. Çünkü seni kaybetmekten korktum. Sen çok çocuk seviyordun. Hep anne olmak istiyordun. Bunu söyleseydim benimle evlenir miydin? Ayağa kalktım. Beş yıldır beni kandırdın. Kandırmadım. Sadece söyleyemedim. Ümit ediyordum belki mucize olur diye. Mucize mi? Burak, üç yıldır beni doktora götürüyorsun. Testler yaptırıyorsun. Problem bende sanıyorum. Hormon ilaçları içiyorum. Ve bunların hepsini bilerek mi yapıyordun? Başını sallayamıyordu bile. Sadece ağlıyordu. Zehra, ben seni çok seviyorum. Seni kaybetmeyi düşünemiyordum bile. Her gece uyurken seni izliyordum. Bu kadın bensiz yaşayabilir mi diye düşünüyordum. Ama ben onsuz yaşayabilir miyim sorusunun cevabı kesinlikle hayırdı. Peki şimdi ne oluyor? Ben hamileysem? Bilmiyorum Zehra. Ben gerçekten bilmiyorum. O anda aklıma korkunç bir şey geldi. Burak, sen benim sadakatsizlik yaptığımı mı düşünüyorsun? Hayır, asla. Sen öyle bir kadın değilsin. Seni tanıyorum. Beş yıldır her gününü biliyorum. Ama ben bu durumu anlayamıyorum. Salonda tur atmaya başladım. Beynimin çalışması gerekiyordu. Burak kısırsa, ben hamileysem bu nasıl mümkün olabilirdi? Burak, sen emin misin? Yani testler yanlış çıkmış olabilir mi? Zehra, üç farklı doktora gittim. Hepsi aynı şeyi söyledi.
Peki doktor ne diyordu tam olarak? Oligospermia dedi. Sperm sayımın çok düşük olduğunu, motilitenin yani hareketliliğin de yetersiz olduğunu söyledi. Doğal yollarla baba olmamın neredeyse imkansız olduğunu. Neredeyse imkansız dedi. İmkansız demedi. Zehra, yüzde birden az bir ihtimal vardı. Durdum. O yüzde bir olabilir mi? Başını kaldırdı. Ne demek istiyorsun? Belki sen o yüzde birlik dilimdesin. Belki mucize gerçekten oldu. Gözlerinde bir umut ışığı belirdi. Gerçekten öyle düşünüyor musun? Bilmiyorum. Ama başka açıklama var mı?
O gece ikimiz de uyuyamadık. Burak sürekli özür diliyordu. Bense aklımda binlerce soru ile sabahı bekliyordum. Zehra, ben sana her şeyi anlatacağım. Nasıl öğrendiğimi, ne hissettiğimi, neden sakladığımı, her şeyi. Dinliyorum. Beş yıl önce nişanlandıktan sonra rutin bir check-up yaptırmıştım. Doktor sperm tahlili de istedi. Evleneceksiniz, kontrol edelim dedi. Ben de sıradan bir test sanıyordum. Sonuç geldiğinde doktor beni tekrar çağırdı. Burak Bey, bir problem var dedi. İlk başta inanamadım. Sonra test sonuçlarını gösterdi. Sperm sayım on beş milyon mililitreydi. Normal on beş milyon üzeri olmalıymış. Ben alt sınırdaydım. Sadece o mu? Hayır, motilitesi de düşüktü. Yani spermler yeterince hızlı hareket etmiyordu. Doktor, bu değerlerle doğal hamilelik çok zor dedi. Sonra ne yaptın? Başka doktorlara gittim. Üç farklı yerden test yaptırdım. Hepsi aynı sonuçları verdi. Hatta bir doktor, I V F deneyebilirsiniz ama o da garanti değil demişti. Ve bana söylemedin. Zehra, seni o kadar seviyordum ki sen hep çocuklarla ilgili şeyler konuşuyordun. Kaç çocuk istediğini, nasıl bir anne olacağını, ben o hayallerini nasıl yıkacaktım? Ağlıyordu. Ben de ağlıyordum. Bu beş yıl boyunca çok zordu. Her ay senin hayal kırıklığını izlemek, kendimi suçlu hissetmek ama seni de kaybetmek istemiyordum. Ertesi gün Burak işe gitmedi. Beraber doktora gidelim dedi. Yeni testler yapalım, her şeyi öğrenelim. Doktor Mehmet'e, Burak'ın üroloğuna gittik. Testleri anlattık. Doktor Mehmet çok şaşırdı. Burak Bey, iki yıl önceki testlerinizde gerçekten çok düşük değerler vardı. Ama bazen bu değerler değişebilir. Yaşam tarzı, stres, beslenme, hatta bazı ilaçlar bile etkiler. Yani mümkün mü? Baba olmam mümkün mü? Tabii ki mümkün. Düşük ihtimal ama imkansız değil. Hemen yeni testler yapalım.
Test sonuçları üç gün sonra gelecekti. Bu üç gün hayatımın en uzun üç günüydü. Bu süreçte Burak bana her şeyi anlattı. O beş yıl boyunca neler hissettiğini, geceleri nasıl uyuyamadığını, beni mutlu görmek için nasıl uğraştığını. Zehra, ben her gece dua ediyordum. Allah'ım, bir mucize olsun, Zehra hamile kalsın diyordum. Çünkü biliyordum ki sen çok iyi bir anne olacaksın. Ama Burak, bana yalan söylersen ben sana nasıl güveneyim?
Haklısın. Çok haklısın. Ben seni korumaya çalışırken incittim. Özür diliyorum. Üç gün boyunca ikimiz de çok düşündük. Ben onu affedebilir miydim? Bu süreçte annem aradı. Zehra, sesin farklı. Bir şey mi var? Anne, ben hamile oldum. Ne? Gerçek mi? Allah'ım çok sevindim. Burak ne dedi? O da çok seviniyordu anne. Annemle konuştuktan sonra daha güçlü hissettim. Evet, Burak bana yalan söylemişti. Ama belki de o yalan sevgiden kaynaklanıyordu. Üç gün sonra test sonuçları geldi. Doktor Mehmet bizi çağırdı. Burak Bey, iyi haberim var. Son testlerinizde belirgin bir iyileşme var. Sperm sayınız yirmi beş milyon bölü mililitre çıktı. Bu normal değerlerin üzerinde. Ve en önemlisi motilite, yani hareket kabiliyeti çok artmış. yüzde altmış seviyesinde. Yani? Yani siz baba olabilirsiniz. Hatta şu anki değerlerinizle gayet normal sayılırsınız. Ve görünüşe göre bu mucize gerçekleşmiş. O anda ikimiz de ağlamaya başladık. Burak beni kucakladı. Zehra, beni affet. Lütfen beni affet. Doktor bey, bu değişim nasıl mümkün? Burak Bey, stres en büyük etkendir. Ayrıca beslenme, egzersiz, uyku düzeni hepsi etkiler. Son yıllarda yaşam tarzınızda değişiklik oldu mu? Burak düşündü. Evet, evlendikten sonra daha düzenli yaşamaya başladım. Stresim azaldı. Zehra ile birlikte spor yapmaya başladık. Beslenme düzenimiz iyileşti. İşte bu yüzden. Vücut bu konularda çok hassas. Pozitif değişiklikler pozitif sonuçlar doğurur. Onu bağışlamak kolay olmadı. Beş yıllık evliliğimizin temelinde bir yalan vardı. Ama o yalan sevgiden kaynaklanıyordu. Beni kaybetmemek için söylediği bir yalandı. Burak, bundan sonra aramızda hiçbir sır olmayacak, tamam mı? Tamam Zehra, söz veriyorum. Gebelik sürecim boyunca Burak çok değişti. Sanki yeniden doğmuş gibiydi. Her kontrole geliyordu, her ihtiyacımı karşılıyordu ve sürekli özür diliyordu.
Zehra, bir daha asla sana yalan söylemeyeceğim. Asla. İlk üç aylık dönem zordu. Sürekli bulantım vardı. Sabahları işe gitmeden bana çay yapıyor, kahvaltı hazırlıyordu. Nasıl hissediyorsun bugün? Biraz iyiyim. Dün kadar kötü değil.
Ne canın çekti, ne istersin marketten alayım. O dönemde Burak'ın bana verdiği özen yalanını unutturmaya yetmişti. Beşinci ayda cinsiyeti öğrendik. Erkek olacaktı. Oğlumuz olacak Zehra, bizim oğlumuz. Ultrason sırasında Burak ağlıyordu. Bu gerçek mi? Bu benim oğlum mu? Evet Burak, bu senin oğlun. Bizim oğlumuz. Yedinci ayda Burak bir şey teklif etti. Zehra, D N A testi yaptıralım mı? Neden? Emin olmak için, sadece emin olmak için. Burak, sen emin değil misin? Emin olduğumu sanıyorum ama bu test benim için çok önemli. Lütfen. D N A testi yaptırdık. Sadece emin olmak için. Sonuç yüzde doksan dokuz nokta dokuz baba olduğunu gösteriyordu. O gün Burak dedi ki, Zehra, ben sana beş yıl boyunca yalan söyledim ama sen bana bir ömür boyu gerçek verdin. Bu bebeği. Doğum günü geldiğinde hastanede Burak'ın eli elimdeydi. Zehra, sen çok güçlüsün. Beni affettiğin için teşekkür ederim. Burak, biz bunu birlikte yapıyoruz. Bu bizim bebeğimiz. Bebeğimiz doğduğunda Burak onu ilk kucağına aldığında ağlamaya başladı. Merhaba oğlum, ben senin babanım, gerçek baban. Şimdi oğlumuz Efe iki yaşında, Burak harika bir baba ve ben de ona güvenmeyi yeniden öğrendim. Bazen insanlar sizi korumak için yalan söyler. Bu yalanlar acı verir ama sevgiden kaynaklanır ve bazen de mucizeler gerçekten olur. Tıp yüzde bir der ama aşk yüzde yüz der. Biz o yüzde birlik şansı yakaladık. Burak'ın yalanı beni incitti ama gerçeği öğrendikten sonra onu anlayabiliyorum. O yalanın arkasında beni kaybetme korkusu vardı ve sonuçta o korku gereksizdi. Çünkü gerçek aşk kısırlığa, hastalığa, zorluklara rağmen devam eder. Ben Burak'ı çocuk yapabilsin diye sevmedim. Onu olduğu için sevdim. Şimdi elimde hamilelik testini tutan kadınlara şunu söylüyorum. Eğer eşinizin durumu elverişli değilse ona zaman tanıyın. Bazen en büyük sevinçler bile insanı şaşırtır. Ve erkeklere de şunu söylüyorum. Karınıza yalan söylemeyin, hangi sebeple olursa olsun. Çünkü gerçek aşk gerçekle başlar, yalanla değil. Bugün Efe'yi izlerken Burak'ın ona benzeyişini görüyorum. Aynı gözler, aynı gülüş. Ve düşünüyorum, acaba bu gerçekten bir mucize miydi?
Belki de mucize Burak'ın iyileşmesi değildi. Mucize benimle evlendikten sonra stresinin azalması, mutlu olması, sağlıklı yaşamaya başlaması olmuştu. Mucize aşkın iyileştirici gücüydü. Doktor Mehmet sonradan açıkladı.
Stres, kısırlığın en büyük düşmanıdır. Burak Bey evlendikten sonra stresini azalttığı düzenli yaşamaya başladı. Bu değişiklik sperm kalitesini artırmış olabilir. Yani aslında Burak'ın beni sevmesi onu iyileştirmişti. Ve benim onu sevmem de ona güç vermişti. Aşk gerçekten mucizeler yaratabilir. Ama bu mucizeler için önce dürüstlük gerekir. Sonra sabır. Sonra da birbirinize sımsıkı sarılmak. Efe şimdi konuşmaya başladı. İlk söylediği kelimeler anne ve baba oldu. Burak o gün çok ağladı. Zehra, o bana baba dedi. Gerçekten baba olmuşum. Evet Burak, sen harika bir babasın. Bu hikayenin sonu mutlu. Ama her hikayenin sonu mutlu bitmez. Biz şanslıydık. Çünkü ikimiz de sevmeyi ve affetmeyi öğrendik. Biz bunu başardık. Siz de başarabilirsiniz. Şimdi ikinci bir bebek bekliyoruz. Bu sefer Burak'ın tepkisi çok farklıydı. Hamilelik testini gösterdiğimde beni kucakladı ve "Bu sefer hazırım, bu sefer her şeyi biliyorum" dedi. Bazen hayat size en beklemediğiniz anda en güzel sürprizleri yapar. Ama bu sürprizlerin gelebilmesi için önce gerçeği kabul etmeniz gerekir. Burak'ın yalanı beş yıl sürdü. Ama gerçek sadece üç ay sonra huzuru getirdi. Ve şimdi iki yaşında bir oğul, karnımda da ikinci bebeğimiz var. Mucizeler var. Ama en büyük mucize iki insanın birbirini gerçekten sevmesi ve güvenmesidir. Eğer siz de benzer bir durumda yaşıyorsanız umudunuzu kaybetmeyin. Doktorlar yüzde bir şans dediğinde bile hayat size yüzde yüz mutluluk verebilir. Ama en önemlisi, sevdiklerinize yalan söylemeyin. Çünkü gerçek her zaman yalanın koyacağı yükten daha hafiftir. Bu gece yatarken Efe'nin odasına bakıyorum. O kadar huzurlu uyuyor ki. Burak da yanımda elini karnıma koymuş ikinci bebeğimizi hissediyor. Ve düşünüyorum, hayat bazen çok acı verir. Ama sonra o acıları telafi edecek kadar güzel anlar da yaşatır. Bizim hikayemiz böyle. Acıyla başladı, umutla devam etti, sevgiyle tamamlandı.